elli var mıydı bizde? Ha, elli bu arada.
Var var.
elli. On da var. Yem, yem de baksak, ballı yem var mı?
Var var.
Ballı. Evet, şunu da alalım.
Yirmi kadar.
on beş lira.
İşte. İşte var mı?
Şimdi bozulmaz onlar. İki al, dört
Evet.
Bir tane alalım.
al, iki al.
İki tane var.
Beslenmiş onlar iki al.
İşte böyle. Bir şeyler.
Okey.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, bugün Sultan Papağan'ın e, kafeste yem almaya geldik.
Hadi hayırlısı olsun. Şimdi yukarı doğru çıkalım isterseniz böyle. Serin serin. Alcanız bak Bey tepesini görüyor musun?
Evet.
Kapısı nerede yukarıda.
E, e,
Bir şey yapmayın. Çekilme.
evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugün Edirne'deyiz ve Kapalı Çarşı'ya geldik. E, Kapalı Çarşı'da e, güzel bir gezinti yapacağız. Tabii bütün e, her yeri çeki, çekme imkanım yok. Yavaş yavaş küçük küçük böyle kesitlerle tabii on beş dakikalık yirmi dakikalık videolarla e, çekimi yapmaya çalışacağım. Evet, tabii uzun zamandır gel, gelmedim buraya, tam bilmiyorum. E, bacağımla ikimiz dolaşıyoruz.
Merhaba.
Yani hem, hem Edirne'ye bana tanıtacak hem de birlikte dolaş, dolaşacağız. Şu an ben size bir kapalı çarşıyı göstereyim. Şu şekilde her şey var burada. Yani bu Türkiye'nin en büyük kapalı çarşılarından birisi. Yani bayağı seçenek var. Ne geldi?
Oo. Ha, genelde hep yabancılar var. Yabancılar geliyor Bulgaristan'dan. Ha, Yunanistan'a yabancılar geliyor. Yani onların parasını çevirdikten sonra leva, hani leva bir doksan, ha dokuz elliye geliyor. Yani bir leva dokuz elli.
Tabii.
Hani bir dokuz elli geliyor hani. Yani on katı neredeyse. Bayağı para değerli oluyor. Tabi orada her şey biraz da pahalı olduğu için burada mesela bir spor ayakkabısı yüz T L, yüz elli T L, iki yüz elli değişiyor. Onlara göre on T L yap, on leva yapıyor.
O kadar yapıyor.
Yani on leva yapıyor. Yani on levada burasında ayakkabı neredeyse yok. Yani neredeyse Türk yok gibi, yani yarı yarıya yabancı. Şu şekilde güzel bir kapalı çarşısı var. Şimdi bazı yerlerde size fiyatları da göstereceğim, ne kadar ha, satılıyor falan diye. Şurada tişörtler falan var. Tişörtler yetmiş beş T L, elli T L, yetmiş beş T L. Yani bu kafasına çevirdiğin zaman yedi lira falan yapıyor. yedi elli. Yani bayağı geri kalır yani.
Bayağı kaldılar geri.
Yani yüz yirmi T L, üç yüz T L. Yani çünkü bir Edirne'yi bir günde gezilmez yani. Yavaş yavaş gezinti yapıyoruz.
Bak bu pantolon dükkanı aldığımda var.
Biraz hızlı gezinti yaptık ama. Evet, şu anda hala dolaşıyoruz kapalı çarşı arkadaşlar. Şu an göz bazılarının fiyatlarını çekmeye çalıştım. Biraz böyle hızlı dolaşmaya, birkaç böyle on beş on dakikalık bir video daha iyi olur.
Şu elbiseler falan dört euro sekiz lira yazmışlar fiyatları. Hem lira hem euro hem de T L olarak yazmışlar. Şu anda bir çıkalım bakalım kapalı çarşıda. Eşim de oldu. Arkada kaldılar, onlar alışveriş yapıyorlar. Biz sadece bir hızlı bir dolaşım yapalım diyor. Ben size hızlı hızlı göstereyim. Hediyelik eşyalar falan var ve bardaklar falan var. Yine şimdi daha sonra bir kere dönüp bir alışveriş yaparız herhalde. Şu şekilde. Ah. İçerisi biraz sıcak, bayağı terledim yani. Şu şekilde. Tam yine merkeze doğru çıktık. Şu şekilde. Şöyle ben size tam merkezin olduğu yere böyle çekeyim. Şu şekilde. Aslında bayağı değişmiş. Ben de e, bayağı sene önce geldiğimde e, biraz daha farklıydı. Kaç bir on sene falan oldu herhalde. Çok çok gelmedim. Ve şimdi bayağı değişmiş. Yani kapalı çarşı traf-, trafiğe kapanmış falan. Yani uzun süre gelmeyince insana biraz değişik geliyor. Şu anda ben size kurları da göstereyim içeriden. Şu şekilde. Ha, Euro alış on sekiz sıfır beş. Şu anki kurla satış on sekiz elli beş. Bulgar lirası dokuz sıfır beş alış. Satış dokuz elli. Yani bayağı fiyatlar değişmiş. Yani eskiden tam tersiydi. Şu anda tam tersi yöne dönmüş. Ha, şimdiki videoyu burada sonlandırıyorum. Ve daha e, birkaç yerde gezinti yaparsam ha, o videoyu da çekeceğim. E, şimdilik bu kadar videomu sonlandırayım arkadaşlar.